Yönetim kurulu üyeleri Hakan abi ve Bilgehan kardeş ve çok değerli ailesi, eşleri, benim can kardeşim Cengiz, kulüp başkanımız, teknik heyet ve sevgili arkadaşlar. Önce size şunu söyleyeyim, Turgutlu'da çok önemli bir misyonu üstlendiniz. Çok önemli bir misyonu temsil ediyorsunuz. Oynadığınız takımlar, oynadığınız kentlere gittiğiniz zaman, ben gelmedim ama eşim Aydın'a geldi, İzmir Büyükşehir Belediye, Antalya Büyükşehir Belediye. Ee, siz Turgutlu'ya bayan voleybol sporunu sevdirdiniz. Şu anda sekiz yüz ile bin arasında seyirciye oynuyorsunuz. Ama eminim iki bin beş yüz kişilik salonumuz bittiği zaman siz o iki bin beş yüz kişiyi de o salona sığdıracaksınız, aldıracaksınız. Çünkü siz gerçekten çok özel insanlarsınız. Pazar günkü maçın sonucu benim açımdan Turgutlu Belediye Başkanı çok önemli. Çünkü kapalı spor salonumuzun inşaatına başladık. Hedefimiz Seramiksan Voleybol takımının ikinci ligdeki ikinci yarı maçlarına yetiştirmek. Hedefimiz bu. O salonda inşallah futbol statlarına sığdıramadığımız ve aldıramadığımız binleri siz salonlara taşıyacaksınız ki benim seyrettiğim maçlarda o bin seyirciyi siz çok rahatlıkla salona getirdiniz. Pazar günü de eminim o salon hınca hınç dolacak ve Seramiksan Voleybol takımı playoff kategorisini kendi e, grubunda garantileyecek. Tabii siz ablaları olarak aşağıdan gelen elli yüz civarındaki miniklere de örnek oluyorsunuz. Ben hem Hakan abi hem Bilgehan benim çok samimi arkadaşlarım. Hakan abiyle biz Atatürk Lisesi'nde beraberdik, İzmir Atatürk Lisesi'nde. Bilgehan'la Turgutlu Lisesi'nde beraberdik. Ben Hakan abiyle Bilgehan'ın oturup evinde bir futbol maçını, bir voleybol maçını baştan aşağı seyrettiğine televizyonda kesinlikle inanmıyorum. Sizden önce.
Şimdi o kadar mutluyum ki eşleriyle birlikte, çocuklarıyla birlikte Antalya'ya, Aydın'a sizleri takip etmeye geliyorlar. Bu çok güzel bir olay. Bu Turgutlu adına çok önemli bir sosyal sorumluluk projesi. Biz iki gün önce Seramiksan Spor Kompleksi için on altı on yedi dönümlük bir arsanın şu anda görüşmeleri yapılıyor. Bu da bu firmanın spora bakışı ne kadar önemli, sizin ne kadar önemli bir görevi taşıdığınız, yani Seramiksan üçüncü ligde şampiyon olmuş, ikinci lige çıkmış, bu çok önemli değil. Şu anda siz binleri bir yerlere taşıyorsunuz. O Seramiksan firmasının üye kayıt standlarını gördüm. Oradaki ailelerin ilgisini gördüm. Antrenmanlardaki ailelerin o kızlarını getirmesini gördüm. Bilgehan